Mitsubishi L200 makyajlandı. Güçlü görünmek için tasarımı tümüyle değişen araç sizce de biraz ileri gitmemiş mi?
Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın.
İlk kez 1978 yılında tanıtılan Mitsubishi L200, 40. yılını makyajlanan 5. nesliyle kutluyor. Bangkok Otomobil Fuarı'nda sergilenen araç ne zaman Türkiye'de satılacak? Videomuzda açıklıyoruz. Araç makyajlanırken ön bölümü Eclipse Cross ve Pajero Sport modellerinden transfer edilmiş. Bu tasarıma Dinamik Kalkan ismi veriliyor. Yükseltilen motor kaputu Toyota Hilux'ı andırırken ince farlar LED destekleriyle öne çıkıyor. Şişik tamponlarsa krom kaplamalarla farların sanki C formuyla aşağıya kadar uzandığını hissettiriyor. Tamponun köşelerinde ise abartılı büyüklükte sis ve sinyal lambaları yer alıyor. Yan bölümde belirgin bir değişiklik yok. Ama kabarıklaştırılan çamurluklar hemen fark ediliyor. Arkada ise stopların iç tasarımı elden geçirilmiş. Yenilenen Mitsubishi L200'ün iç mekan değişikliğini fark etmek için çok dikkatli olmak gerekiyor. Kadranlar ve klimanın altındaki alan yenilenmiş. Aracın zaten gelişmiş olan 4 çeker sistemi elden geçirilmiş. Mevcut özelliklerinin haricinde hazır çekiş modları arasından seçim yapabilme de yeni modelde sunulmaya başlanmış. Bu modlar çakıl, çamur, kar, kum ve kayalık olarak sıralanıyor. Bir diğer yenilikse eğim kontrol sistemiyle frene basmadan arazide dik yerlerden otomatik inilebilmesinin sağlanması olmuş. Yenilenen araçta mevcut 2.4 litrelik turbo dizel motor kullanılacak. Ancak otomatik seçeneğinde 5 kademe yerine 6 kademeli yepyeni bir şanzıman kullanılacak.
Markanın Tayland'daki fabrikasında üretilecek olan araç bu pazarda hemen satışa sunulacak. Türkiye'ye girişinin ise 2019 yılının ikinci yarısı olması bekleniyor.